Bakın teklifim hala geçerli. Tuğçe hala bizi fark etmedi. Gelin başka bir şeyler yapalım.
Ne oldu? Eski sevgilin seni bizimle görürse üzülür mü?
Yani ne hissedeceği önemli değil de hislerini nasıl yansıtacağı hakkında inan hiçbir fikrim yok.
Yine mi bu ezik ya? Şimdi görürsün sen.
Abla iyi misin?
Ay başım, ay vuruldum galiba.
Abartma canım ya. Alt tarafı top. Kurşun atmadık ya başına. Olur böyle kazalar.
Oynamayı beceremiyorsan fazladan yer işgal etme.
Ay bir daha söyle, tam olarak gülemedim.
Oynamayı bilmiyorsan diyorum. Ben öğreteyim sana.
Yenilince ağlamak yok ama.
Konuşma fazla. Başla bakalım zengin bebesi.
Başlayalım ezik.
Ablalarımız kapışıyor ama biz dostuz değil mi?
O kız senin ablan mı?
Hı hı. E şimdi biz de rakip sayılmıyoruz herhalde.
Havuzbaşı partisinde ablan görevlendirdi mi seni beni oyalayasın diye?
Ben sadece seninle arkadaş olmak istedim.
Arkadaşlar birbirini sevdiklerine de değer verir. Onları havuza atmaz mesela.
Ya Peri yemin ederim alakam yok o olayla. Nasıl olsun? Ya ben hayatta birine böyle bir şey yapmam.
Ablan yapıyor ama sen de destekliyorsun.
Tamam. İstiyorsan Selin abla diye bağırayım. Selin ablayı tutayım.
Ya bizden uzak durun. Yemiyoruz artık o iyi niyet ayaklarını.
Ya Peri.
Hadi abla! Hadi daha sert!
Yavruş.
Başkan, hayatımın maçını izliyorum.
Ne maçı bu?
Gladyatörlerin benim için uğraşıyor.
Tuğçe, kaptırıyorsun beni. Ali, Ali dur oyun.
Ne yapıyorsun kızım? Devlet okulu bahçesi mi burası? Çık dışarı. Buraya üye olmayan giremez. Çık dışarı. Çık yoksa güvenlik çağıracağım. Seni bir daha burada görmeyeyim.
Ablacığım, ya onların spor kulübünde mi kaldık? Hadi eve gidelim.
Mesele o değil Peri. Kazanıyordum ben. O kız üstüme güldürmeyecekti. Bize niye böyle davrandığını ben biliyorum.
Sen hala gitmedin mi ya?
Buradayım ve söylediklerim bitene kadar da gitmeyeceğim.
İyi dinleyen bulursan eğer.
Sen dinleme. Ben de arkadaşlarına anlatırım. Ali bize niye katlanamıyor biliyor musunuz? Çünkü annemiz bizi seviyor. Biz de onu. Sen hiç sevilmemişsin ki. Aslında sana acıyorum.
Ne dedin sen?
Yalan mı? Annen seni sev sevden kovar mı? Hepsini kulaklarımla duydum. Zaten bu yüzden eve döndün. Baban da seni mecburiyetten tutuyor.
Yeter lan yeter! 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 Yeter!